Samsun'da aralarında husumet olduğu iddia edilen şahıslar arasında çıkan silahlı kavgada bir kişi hayatını kaybetti. Olay, İlkadım ilçesi İlyasköy Mahallesi'nde meydana geldi. Kadir O isimli şahıs ile iddiaya göre husumetlisi olduğu kişi ya da kişiler arasında silahlı kavga meydana geldi. Silahtan çıkan kurşun Kadir O'nun göğsüne isabet etti. Kanlar içinde kalan şahıs, olay yerine gelen ambulans ile Samsun Gazi Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Şahıs, doktorların yaptığı tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Öte yandan olay yerinde inceleme yapan polis, cinayeti işleyen şüpheli ya da şüphelilerin peşine düştü.
Kapat orayı. Tamam, kapat orayı sen, kapat. Kapat orayı, kapat, kapat, kapat. Tamam, bırak bana. Kapat, kapat.